Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Çok yakışıklı çıkıyorsun yalnız ha.
Estağfurullah, senin güzelliğin.
Eyvallah kardeşim. Memleket?
Memleket Çankırı.
Vay vay vay, hemşeri çıktık. Şey soracağım o zaman, ben şey e, Beyoğlu'na gideceğim, balık pazarının oraya kadar. E, şey yapmasın, para almasın ha.
Tamam abi.
Geçenlerde bir tane bir taksiye bindim de şey yaptım. Hemşeri çıktık. O para almadı ama ben tabii verdim zorla. Şey soracağım.
Buyur.
Abi ben şimdi Eminönü'nden Taksim'e gidiyoruz. Böyle şey diyorlar mesela. E, adam binecek, biniyor. Diyor, diyor ki abi param yok diyor, Taksim'e gideceğim diyor. Hiç denk geldi mi gelince götürüyor musun?
Vallahi o anki duruma göre değişiyor ya.
Evet.
Atmosfere göre değişiyor.
Ya da şey.
Ruh haliyetine göre değişiyor.
Evet. Mesela sen hangi saatlerde çalışıyorsun?
Bir hafta gece çalışıyorum, bir hafta gündüz.
Senin mesela en stresli saatin hangisi? İş, iş arasında. Mesela ben çalışırken işe gittiğim ilk iki saat sabah e, şey yapıyorum. Hemen işte onu yapayım, bunu yapayım. Stresli oluyorum. Hiç kimseyi fazla milleti hani şey yap, kimseyi kale almıyorum, ciddiye almıyorum. Çünkü kendi yani işi düzeltmeye çalışıyorum yani.
Ak-
Taksicilerin en stresli anı hangi saatlerdir?
akşam akşam çalışan için, akşam şoförü için akşam beş ile yedi arasıdır.
Evet.
sekiz arası.
Trafik olduğu için mi yoksa e,
Trafik olduğu için e, trafik olduğu için de iş yapamıyorsun, para toplayamıyorsun. E, akşam yedi olmuş saat, sekiz olmuş, cepte para yok.
evet.
Sıkıntı, stres, stres, stres oluyorsun.
O, o iki saate e, parayı toparlasan ondan sonra ne yapıyorsun?
O ondan sonra rahat takılıyorsun.
Ro- Rolantiye veriyorsun.
Rolantiye veriyorsun, rahat takılıyorsun. E, akşam altı yedi, e, işte efendim yedi buçuk sekiz olmuş. Trafik, trafik. E, müşteri indirip müşteri bindirememişsin. E, ne oluyor? Para da olmuyor cepte. Sıkıntı, stres takılıyorsun ondan sonra. Ama o saate kadar dediğin gibi parayı toplamış olsan rolantide biraz daha böyle ehli keyif. O zaman müşteri dese ki şuradan şuraya gideceğim, beni götürür müsün dese e, götürüyorsun yani.
Evet. Daha hoşgörülü oluyorsun.
Ne hoşgörülü oluyorsun yani aynen.
Yani böyle mesela e, müşterilere e, bir tavsiyen var mı?
Ha,
Biz taksiciler şöyleyizdir, biz böyleyizdir, bize daha samimi olun. Yani bunun gibi bir şeyin var mı? Yani böyle tavsiye edeceğin. Taksi müşterilerine bir tavsiyen var.
ya taksi müşterilerine tavsiyem yok. Müşteri müşteridir her daim. Müşteri haklıdır.
Evet. Evet.
Müşteridir yani, bir şey diyemezsin. Adam oraya gideceğim diyor, buraya gideceğim diyor.
Ama sen içinden geçen bir şey var. Lan şu taksi, şu binenlerde veya bineceklerde veya neyse artık. İnsan herkesin bir...
Ya sigara sigara.
He, sigara içiyorlar.
Tabii sigara. Biniyor iki adım gidiyor.
Arabada taksi sigara içmiyor.
Ya ben de sigara içiyorum ama kardeşim takside sigara içilmiyor ki ya. Ben kendim bile sigara kullanırken taksinin içinde sigara içemiyorum.
Evet.
Rahatsız oluyorum kendi kendime. Huzursuz oluyorum.
Evet.
Benden sonra bir müşteri bindiği zaman Ona koku gelirse diye yani.
Evet.
Anlatabiliyor muyum yani? Ben kendim bile sigara. Bana diyeceğin sigara abi.
Sigara içmeyin.
Sigara içmesinler, oha ne ala. İçebilir miyim? İçemezsin, iniyorum aşağı. E inersen in diyeceksin.
Denmiyor.
Bu sefer de ekmek.
Esnaflık. Sağdan girelim.
Ekmek ne yapacaksın?
Evet. Başka?
Böyle sakal tükür bıyık.
Mesela aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık.
Aynen.
Şey soracağım. Bir de şu anda senin sesini duyuyor olsa, tüm dünya senin sesini duyuyorsa, böyle kimse de görmüyor olsa, dünyaya vermek istediğin bir mesaj olabilir mi?
He. Dünyaya vermek istediğim mesaj insanların hoşgörülü olması, insanların birbirine saygılı olması kardeşim.
Soldan abi. Evet. Başka?
Başka bir başka bir şey istemiyorum.
Ama bu çok e, klasik oldu.
Hoşgörü, saygı.
Mesela ne genelde öyledir yani. Abi saygı, saygılı olalım.
Yok. Yani benimkisi klasik değil. Benimkisi samimiyetimle söylüyorum ben.
Eyvallah. Sen, sen bir artı olarak söylüyorsun yani.
Tabii ben samimiyet, ha, laf olsun diye söylemiyorum.
İçten gelerek söylüyorsun.
Ben saygı, sevgi çerçevesinde insanlar birbirini hor görmemesi lazım.
Evet.
Ne olursa olsun, dini, dırkı, ırk, ırkı ne olursa olsun saygı göstermek lazım. Dolandırmamak lazım. Kandırmamak lazım. Kendimizi kandırıyoruz. Unutmayalım. Ben onu bilirim.
Evet.
Başka abicim?
Başka bir şey yok. Bu kadar da abi ya.
Galatasaray'a geldik.
Ay geldik. Benim param yok abi ya.
Say- saygılar, hürmetler.
Bir şey söyleyeceğim. Param yok ama benim ya.
Yoksa yok, ne yapalım şimdi? Ne yapacağız yani? Canın sağ olsun.
Param sağda şöyle şöyle.
Biz de daha yeni çıktık işe.
Ha o zaman yeni çıktığında vereyim abi ya. Tamam tamam.
He, ne yapalım?
Tamam sorun değil. Tamam halledebiliriz.
Güle güle, Allah'a emanet.
Hadi. Hadi hayırlı günler abi.
Sağ